Bir diğer ama o sevindi çünkü zahşoluyu o zehkot şundu zahşoluyu o teksoş ha ne o yüzden teksoş ama değil. Arada hiç mi filan asılsa da olacak piydevana ne engelleyecek? Kesin ne devana inmeye devam mı? Ha piydevana mesela kesin duğularıma da sintevari eşfara gider. Ne? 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 Ne?

बोनो बनाइनी जाओ तुमरा जाओ घर जान बनाइनो एस्पालक जाओ पिसानी ना अपन बनाइ घरनो एस्फान जा वीडियो माय के नाही के तब की खाबे एम मिनर के ले दे एम मुड़ी दे